Tamam arkadaşlar. Devam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Byron kasacağız veya gördüğünüz gibi yeni gelen karakterimizi kasacağız. Hemen girelim bir tur. Ay. Aa, kardeşimiz geldi. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa Larry ve Larry şeyin kardeşi. Ee, bu karakter kimdi? İkisi de bir polis. Sadece arkadaşlar bir bekler misiniz? Arkadaşlar devam. Bekleyin. Hemen bir sorun oluştu da. Ben internete yaklaşayım. Tamam gel. Gel buraya. Gel buraya kırmızı şortlu. Gel buraya yabancı yaklaşma. Gel buraya yabancı yaklaşma. Hop devam. Puanlamayı daha sonra yaparız arkadaşlar. Yes. Hop arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hile yapıyoruz. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Hop ulti süresi bitti. Tamam.
Elleri havada. Goofy. <laughs> Arkadaşlar aklıma sürekli geliyor o şarkı. Yeni şey o ya. Yeni popüler şarkı. Bir sürü çıkınca da insanlar hipnotize oluyor işte. Hop şuraya atalım. Kardeş sen hayırdır? Ha. Hayırın yok hayırdır. Uy iyi. İyi. Adamlar daha dokuz doldurdu. Biz yüzde yüz. Hop. Hemen bir tekrar oyna diyelim. Tekrar oyna da çıkmadı neyse. Bir şey olmaz, tekrar gireriz. Sorun yok. Arkadaşlar şu an bir şeyin üzerine oturuyorum da. O yüzden öyle sesler çıkıyor. Tamam. Sen de bari güzel bir şey seçseydin Baz ya. Hop. Hadi bakalım. Enimcim okey. <laughs> Elleri havada. Of. Ha iyi vurdu ama. Ama çok iyi vurdu bir ara. Ben şuraya bir star hediyesi basayım. Elleri havamızda. Dur. Kardeşim nereden geleceksin? Bakalım. Tamam ben yine buraları açayım. Yani sorun olursa Baz oradan vurur yani. Öyle düşünüyorum. Uhu, internete yakınlaş bekle. İnternet tekrar gitmesin. Hop. Ama benimkini iyi idare etti. Adamın hiper şarjı dolmuş. Ha, aldık. Tamam ki. Aa, ben biraz fazla bakmamışım. Bin. Tamam, iyi. Arkadaşlar bu arada benim daha çok para toplamam gerekiyor. Neden? Çünkü öyle işte. Daha yeni beş bin kupa olmuşum bu hesapta da. altı bin olana kadar bayağı veriyormuş be. altı binde ne veriyorsun? Of yeni.
Pasa diye bir oyuncu varmış oyunda. Onunla oynayabiliriz. Şimdi hemen biraz da Pearl mu oynasak? Arkadaşlar bu... <sighs> Bazen bazı şeyleri hatırladığımda çok geç oluyor ya. Benim Nita'mda hiper charge var. Abi o zaman e, e, şey değişiyor ama. Bu arada arkadaşlar üstünlük sıralama geçtiğimizde bak pardon görev değil, enderlik değil. Enderlik azalan yok. Seviye ustalık. Bakın gördüğünüz gibi en çok ustalığım olan Frank, Lily falan filan. Yani bayağı bir şeyim var benim. Byron sekiz seviye yapmayacağım ama. Şimdi ne yapalım? Ee, ben hemen böyle bir seçeyim şuradan. Oynayalım Byron Reis'le. Bu arada Byron çok fazla hasar vuran bir karakter. Yani iki vuruşta dokuz seviye bir karakteri indirebiliyorsunuz. O kadar diyorum. Aşırı güçlü. Ben kardeş sen bir gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam neyse. Şimdi alalım. Çabuk çabuk. Evet, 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 yes. Byron bayağı güçlü dediğim gibi. Ben bunu bir kullanayım. Neredesiniz kardeşim? Gel buraya. Gördüğünüz gibi. Abi bin attık mı? Bir gol attık altı üstü oğlum. Biraz fazla getirdi oyun galiba. Şu an puan ateşli ateşli gösteriyor oyun. Neden olduğunu anlamadım. Şurada şurada. Bak kardeşim. Sen oradan git. Ben buradan. Turan kat taktiği kardeş. Bir dakika lan. Kardeş. Bir gel. Ah, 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 ah. Böyle olursunuz işte.
Hop güle güle. Yes! İyi arkadaşlar, ultiyle yolladık son an. Oo, bayağı bir görev tamamlamamız lazım bizim bu arada. Şimdi nereye geldim ben iki dakika? Biraz fazla. <laughs> Evet biraz. Biraz fazla. Sorun yok. Biraz fazla açmışız sadece. Sorun yok arkadaşlar. Sorun yok. Kardeşim sorun yok. Biraz azıcık bir fazlalık açmışız. <laughs> Azıcık yani. Ondan da enderlik yapalım yine. E, Colt oynayabiliriz bakın. Bir de bir Colt oynayalım be hadi. Normalde çok oynamam da hadi sizin için oynuyorum. Dakikamız on bu arada. Bir tur daha atalım bırakalım. Yani bu turdan sonra size güle güle diyorum. Tekrar yeni bir video açıyorum. <laughs> Hoppa. Bu arada bayağı çok vuruyorum. Hadi gel. Colt oynadığım arkadaşlar benim çok görülmez bu arada. İsterseniz diğer kanalın videolarından birinde Eymen'e sorarım. Yani hiç yani der ki Fatih iyi yani Colt'la alakası yok der bana. O, o kadar çok oynamam. Colt kim, Fatih kim der yani bana. Heh, önünü açtık. Biraz daha rahat. Hoppa. Hop. Kardeşim siz kime bulaşıyorsunuz? Ha, kime bulaşıyorsunuz? Hanginiz bulaştı bize? Bulaşan biraz gar- garip bir insanmış. Onu öğreniyoruz.
Bu arada baya baya pizza geldi. Biz bir tek hesaplaşma atarız be. Hadi bir tek hesaplaşma gelsin. Son turumuz. on iki dakika çünkü bir de bu baya üç dakika falan sürer. Veya daha kısa. <laughs> Abi Chester var, Lola var, Surge var, daha ne olsun. Bizdeki karakter Ender. Ha, yani iki dakika sürmedi. Kupa kaybettik, bir şey olmaz. Bir kupa. <laughs> Evet arkadaşlar, güle güle demek zorundayım. Hemen yeni video açıyorum ama güle güle. Bugün bayağı video çekeceğim, söyleyeyim. Bay bay. Bay bay.